Herkese hayırlı günler diliyorum. Malumunuz 6 Şubat'ta Anadolu'da büyük bir deprem yaşandı. Toplam 11 ili bulan ilçeleriyle, köyleriyle beraber yaklaşık 10 milyon insanın etkilendiği bir depremle karşı karşıya kaldık. Ve doğal olarak bu süreçten bireyler olarak, insan olarak çok etkilendik. Bu vesileyle ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalan vatandaşlarımıza da Allah'tan şifalar niyaz ediyoruz. Cenab-ı Hak bir daha böyle büyük afetleri yaşatmasın. Bizi böyle büyük afetlerle imtihan etmesin inşallah. Yüce Rabbimize niyazımız budur. Şimdi bu vesileyle birçok velimizden çocuklarla ilgili sorular gelmeye başladı. Deprem psikolojisini çok kötü yaşadıklarını, bu süreci atlatabilmek için neler yapabileceklerini soruyorlar. Bunun yanında büyüklerde de, yetişkinlerde de biz bu travmayı hissediyoruz. Şimdi travma kelime olarak Latince'de yara demektir. Şimdi her yaşadığımız olay travmaya dönüşmeyebilir. Fakat biz zayıf bir bünyeye sahipsek veya tecrübe sahibi değilsek daha doğrusu, çünkü birçok şeyi biz tecrübeyle öğreniriz. Bunu daha sonra normalleştirerek bünyede bunu absorbe ederiz. Yani dışarıdan aldığımız her olumsuz veya psikolojimizi bozacak bir olay, eğer bünyemize buna karşı dayanacak bir güç varsa, bir kaynak varsa, daha önce tecrübeli varsa, bunu nasıl gidereceğini biliyorsa bünye bunu absorbe edebilir, yani yutabilir. Dolayısıyla fazla etkilenmez. Fakat gençlerimiz 2000 yılından sonra biliyorsunuz 99 depreminde büyük felaket yaşandı ve şiddeti buna yakın bir şeydi, şiddetteydi. Ben o dönemde askerdim, Konya'daydım. Orada bile hissettim. Çok ürkütücüydü. Deprem çok yaşadığım bir öyle aslında. Ben Van'da öğrencilik yıllarımı geçirdim. Orada sık sık yaşıyorduk. Dolayısıyla içinden gelen biri olarak, o duyguları yaşayan biri olarak öğrencilerimize yardımcı olmak niyetiyle bu videoyu zaten kayda aldım. Şimdi biz psikolojik olarak depremden etkileniriz. Kim ne derse desin, uzmanı da olsun, ilk bunu yaşayan da olsun yaşar. Çünkü fıtri olarak depreme karşı insanın bir korkusu vardır. Yani biz zemine güveniriz. Zemin de altımızdan kayıyorsa neye güveneceğiz? Biz uçamıyoruz yani. Doğal olarak korkacağız. Bu da normal bir şey. Korkmamak da anormal bir şey aslında. Yani ben korkmuyorum diyen bir insanın psikolojisi yerinde olduğuna ben inanmıyorum. Ne demek yani senin gücünün yetişemeyeceği bir doğa olayla karşı karşıyasın.
Yani dolayısıyla yani akut stres dediğimiz, geçici stres dediğimiz şey normal ama bunu kronik bir strese çevirip de bünyeyi mahvetme durumunuz da söz konusu. Yeme içmeden kesilme, uykusuzluk, libidonuzun tamamen sıfıra inmesi, bunlar belirtileridir. Hala da bunu yaşayanlar var. Çadır kentte yaşayanları ziyaret ediyorum. Tek katlı, iki katlı evde yaşamalarına rağmen hala bunu atlatmış değiller. İnsanlar betonarmeden korkuyorlar. Bunun atlatabilmesi biraz zor olacak. Yani ama bir ayı da geçtikten sonra hala bunu yaşıyorsanız ciddi anlamda psikolojik desteğe ihtiyacınız var demektir. Yani <clears throat> biz doğal olarak buna alışmak zorundayız artık. Yani bizim deprem uzmanlarının, jeofizikçilerimizin tabirine göre Anadolu'da bir zemin kayması oluşacak yani. Son yüzyılda Anadolu'da büyük bir deprem bekleniyordu zaten. Fay hatlarında değişiklik oldu. Özellikle Hatay, Adıyaman depremleri bize şunu gösterdi ki, hani biz genel olarak şunu bilirdik, öğrencilere de okulda şunu öğretirdik. Birinci depremden sonra artışlar birinci deprem kadar şiddetli olmaz. Fakat ikinci deprem daha şiddetliydi ve birçok vatandaşımız da bu özgüvenin verdiği kaynaktan evlerine girip bu felaketi yaşadılar. Vefatların birçoğu da bu nedenden kaynaklandı sanırım. Hakikaten de öyle yani birinci depremden sonra yani artçılar çok hafif olur ve zarar vermez yapılara. Ama biz farklı bir şey yaşadık. İkinci deprem olarak bunu lanse etti uzmanlar. Şimdi bir de şöyle bir şey var halk arasında. Bu akşam deprem olacak, işte şu saate şu fırtına. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani depremi zamanında bilmek, 5 saniye önce bilmek, kestirmek daha imkansızken insanlar müneccimliği oynuyor. Böyle bir şey yok. Biz her halükarda yaşamak zorundayız bunu. Yaşayacağız da, buna da alışacağız da. Bünye olarak insanoğlu her şeye alışabilecek yapıda yaratılmıştır. Ama bunu hala eski nerede, eski böyle değildi, şu böyle değildi diye geriye doğru gidersek, bunu kabullenmezsek bizim bu stresi travmaya çevirme durumumuz söz konusu olabilir. Şimdi Japonya örneği var önümüzde. Japonya büyük depremlerin yaşadığı, yani şiddetinin 9'lara ulaştığı bir deprem adası. Fakat insanlar buna alışık durumda. Eğitimliler, en ufak bir deprem anında strese girmiyorlar. Nasıl hareket edeceğini çok iyi biliyorlar. Halk bunu kabul etti ve bu şekilde depremle yaşamayı öğrendi. Yani zaman şunu gösteriyor ki biz de buna alışmak zorundayız. Kayseri'deki, Niğde'deki, Bursa'daki, İstanbul'daki hafif depremler şunu gösteriyor. Anadolu bir deprem ülkesi artık. Bunu kabul etmek zorundayız. Şimdi ne yapacağız bu durumda? Şimdi başta şu televizyon haberlerini fazla çocukların yanında izleyip de ajitasyon yaparak videolarla çocukları korkutmanın bir anlamı yok. Yaşanan yaşadı. Bundan sonra dersler çıkarmanın önünü göreceğiz. Önümüze bakacağız. Şunu da ihmal etmek lazım. Yapı denetçilerimiz, mühendislerimiz 7.8 depremini daha önce hiç yaşamadıkları için işin ciddiyetini belki anlamamışlardı. Bütün yapılarımız bu riskle karşı karşıya. Kim ne derse desin. Yani bu deprem Adıyaman'da değil, Hatay'da ve Maraş'ta değil, başka nerede olursa olsun olsaydı aynı şeyi görecektik. Yapılarımız sağlam değil, bunu kabul etmek zorundayız. Umarım yapı denetçilerimiz, ruhsat veren yetkili birimlerimiz bunu dikkate alarak daha da dikkatli davranacaklardır. Çünkü 50 bine yaklaşan vefat haberleri her gün medyada dolaşıyor ve insanlar doğal olarak strese giriyorlar. Yaşadıkları evlerde ölümle burun buruna geleceklerini düşündükleri için uykusuzlar, iştahsızlar, hayatla bağları neredeyse kesilecek durumda. Bunu şöyle yapabiliriz. Çocuklarımızı vefat eden akrabalar üzerinden değil, gelecekle ilgili umutlarla büyütmeliyiz. Yani ölüm bu hayatın bir parçası. Bir şekilde kazayla veya hastayla veya bir şekilde öleceğiz. Bunu kabul ettik. Yani ihmale gelerek de çocukları tamam oldu bitti de diyemeyiz. Depremi de alıştırmak zorundayız. Bu bir hayatın önemli bir parçası artık. Bunu kabul etmek zorundayız. Şimdi okulların açılması gerekiyor. Kesinlikle okulların açılması gerekiyor. Bu çocuklar evde kaldıkça daha çok strese giriyorlar. Daha çok acılarını paylaşacak kimseyi bulamıyorlar. Strese daha fazla giriyorlar. Okul sadece matematiğin öğretildiği, sosyal bilgilerin öğretildiği, matematiğin öğretildiği, fen bilgisinin öğretildiği bir alan değildir. Okul bir sosyalleşme alanıdır, dertleşme alanıdır, arkadaş hasretini giderme alanıdır. Bu yüzden okulların açılması, öğretmenlerimizin bu yönde biraz psikososyal destek vermeleri gerekiyor bu çocuklara. Ailelerine de vermek gerekiyor aynı zamanda. Yani velileriyle sıkı olan öğretmenlerimiz aynı zamanda bir psikologtur. Bunu yakından biliyorum. Her öğretmen iyi bir psikologtur. Çünkü yaşayarak veliyi tanıyor, aileleri tanıyor, nasıl hareketini çok iyi biliyor. Ben o öğretmenlerimize de güveniyorum zaten. Tecrübeli öğretmenlerimiz bunu yaptılar. Gerek WhatsApp gruplarında olsun, gerek bizzatihi velileri ziyaret ederek onlara destek verdiler. Videoları izletirdiler. Nasıl hareket etmesi gerektiğini, çocukları bu stresten nasıl kurtarabileceklerini yollarını öğrettiler. Biz veliler olarak ne yapacağız? Evde Depremi anlatacağız. Deprem anında ne yapmamız gerektiğini anlatacağız. İşte uzmanların dediğine göre merdivende koşma veya balkondan çıkıp atlama gibi hareketler değil, belli. Genelde yatak odası öneriliyor uzmanlar. Çünkü aramalar oradan başlanıyor. Bunu anlatacağız. Evlerimizi iyice kontrol edeceğiz. Orta hasarlı, ağır hasarlı evlerde oturmayacağız. Yok yani, bunun şakası yok yani. Biliyorsunuz deprem öldürmez. Deprem bir doğa parçası, doğa olayı. Deprem çok kötü bir şey de değil aslında. Sıcak suların yeryüzüne çıkması, jeotermal kaynakların yeryüzüne çıkması, enerjilerin ortaya çıkması, kıymetli madenlerin ortaya çıkması, kainatın yaratılışından bugüne depremler oluyor olacak. Eksiklik bizim zihnimizdeyse, eksiklik bizim tamahkarlığımızdaysa, daha fazla para kazanmak için müteahhide peşkeş çekmekse, adam telefon tamircisi bakıyorsun ki müteahhit ve bir anda altında lüks arabalar, yatlar, katlar, kendisi rahat bahçeli evde oturuyor. 14-15 katlı binalar yapıp gariban öğretmene, polise, emektara satıyor. Bunun da iyi bir denetlenmesi lazım. Zemin etütlerinin çok iyi yapılması lazım. Şehirlerin bu kadar büyümesine müsaade etmemek lazım. Şehirler neden bu kadar kalabalık? İstanbul 20 milyon nüfusu kaldıracak bir şehir değildir. Değildir. Bu kadar yapının yapılması, bu kadar yapının denetlenmesi imkansızdır. Şehirler büyüdükçe kontrolü yapmak zordur. Yapılar denetlemek zordur. Hayat standartlarını normalize etmek, normalin üstüne çıkarmak da imkansızdır. Dolayısıyla insanlar yaşamak için gecekondulara muhtaç olacaklar. Hükümetler de bunlara göz yumacaklar. Onların oylarını almak, paralarını almak, bilmiyorum daha sonra canını almak için elinden gelen her şeyi yapacaklar. Biz buna sebep oluyoruz. Hükümetler bunda suçlu değil aslında. Git gecekondu yap, sonra da ondan sonra yapı denetimi şey olmasın, buna ruhsat çıkar ve burada öl. Bizim iyi niyetimiz yok burada yani. Dolayısıyla şehirlere de göçte de bir planlama olmalı. Her köyde ineğini satanın şehre yerleşmesi doğru bir karar değildir. Şehirde yapılar azalırsa, her bölge tarım alan, toprak alanları yapıya açılmazsa, bu kadar köyler boşalmaz, şehirler bu kadar büyümez, çarpık kentleşme olmaz. Dolayısıyla şehirlerde bir denge oluşur. Bunların kontrolü de kolaydır. Belediye hizmetleri veya kamu hizmetleri daha sağlıklı olur. Dolayısıyla fazla nüfus oldu mu insanlar talep edecekler yeni evleri. Müteahhit de bunları bir an önce çıkarmak için her şeyden taviz verip yapı inşa edecektir. Ve bu insanlar burada kendi aslında Bir nevi mezarını satın almış olacaklar. Dolayısıyla bizim her şeyi baştan yapmamız gerekiyor. Ve nihayetinde de hükümetimiz bu yönde bir çalışma yaptı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu depremden sonra bütün şu anda inşaat şeyleri firmalarına talimat verdi. Mühendislere, mühendis odaları, işte bizim mimar odalarına talimat durdurulması ve yeni deprem yönetmeliği çıkana kadar kesinlikle durdurulması ve doğrudur da bundan sonraki bütün yapıların umarım 8.8-9 şiddetine dayanabilecek yapılar olması temennimizdir. Yüksek katlı binalar yerine 3-4 katlı binaların yapılması hem hayat standartları için hem de çocuklarımızın geleceği için önemli. 20 katlı bir binada insanlar resmen konserve yaşıyor orada. Konserve hayat yaşıyorlar. Komşuluk bitiyor, insanlık bitiyor. Dolayısıyla insanlar otel gibi kullanıyor evleri. Oysa o eski şirin evlerimiz 5-6 apartmanın olduğu yapılar ne kadar güzeldi. Komşulukların, insanlıkların yaşandığı, herkesin birbirini tanıdığı bir mahalle hayalimiz de hep ne yazık ki bitti. Köylerden gelen aşırı nüfusla beraber şehirler büyüyor, köyler boşalıyor. O güzelim köyler kaderine terk ediliyor. Bu da üzüntü verici bir şey. Ben Karadeniz'i gezdim. İnanın köylerimiz bomboş. İnsanlar o fındık tarlalarını öyle bırakıp İstanbul'a kağıt mendil satmaya gidiyor. İstanbul'da inşaata gidiyor. Fındık tarlalarını tarlasındaki fındıkları toplamak için de Suriyeli vatandaşlarımızı getirip orada çalıştırıyorlar ve bundan da mutlular sanki. Nasıl yaşıyorsunuz diyorum. İşte 2 aylığına gelip diyor fındıkları toplayıp gidiyorum. Köyler ne olacak? Ne olursa olsun İstanbul rahat yer diyor. Nasıl rahat diyorum. O 20 milyon şehir buraya tercih mi ediyorsun? Çocuklar orayı seviyor, ben de mecburen gidiyorum diyor. Doğuya gittim. Kars'a, Ağrı'ya, Van tarafındaki Hakkari'nin köyleri neredeyse boşalmış. Bu köylerdeki güzelim evleri bırakıyoruz. Büyük şehirlere yerleşiyoruz. İzmir bunun başını çekiyor. Özellikle doğudan göçenler İzmir'e yerleşiyor. İzmir şu anda çarpık kentleşmenin ön saflarında yer tutuyor. Buna da bir önlem almamız lazım. Bizim göçü durdurmamız lazım. Ciddi anlamda göçü durdurmamız lazım. Göç beraberinde yüksek katlı binaları getiriyor. Yaşam standartlarını düşürüyor. Her yönde düşürüyor. Yani onların da bir şekilde yaşama standartlarını yükseltmesi gerekiyor ama bizim buna da bir çözüm bulmamız gerekiyor. Göçü durdurmazsak, bakınız Anadolu coğrafyasında %93'lük bir alan şu anda şehirleşmeye, %7'lik bir alan ise kırsal olarak biliniyor ve bu %7'lik alan %93'lük bir kesimi besliyor diyelim. Hayvancılık olsun, tarım olsun, bunlarla %7'lik bir alanımız kaldı. Bu da gittikçe düşüyor. Belediyeler rant uğruna tarım alanlarını yapı alanına çeviriyorlar. Bu bir ülkenin geleceğine dinamit koymaktır. Bunu bir an önce durdurmamız gerekiyor. Bu söyleyeceklerim tabii bunlar ibaret değil. Videonun uzaması için kısa kesiyorum. Cenab-ı Hak bir daha böyle acıları yaşatmasın. Çocuklarımızı bu acıları izletmeyi bize bir tekrar göstermesin. Hakikaten büyük bir felaket olur. Bunu da alışacağız. Fakat bunu travmaya çevirirsek hayat çekilmez olur. Gelecek nesilleri biz bunu anlatabilmek için şu an şimdiden gelecek nesilleri bir şekilde alıştırmak için çaba sarf etmeliyiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.